Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta gördüğünüz gibi e, çok güzel bir kıyafet yaptım. Bekleyin gelsin. Bu kıyafetlerdeki Robux'suz aldım hepsini. Takıldı. E, takıldı. Şimdi geri geleceğiz, tamam. Allah Allah, niye böyle oldu ki? Takıldı arkadaşlar, neyse. Ee, bugün istediğimiz oyunları oynayacağız. Ee, bence şu, bugün e, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Tabii ki de ee, Kitty oynayalım. Evet arkadaşlar, bak kıyafetimi şuradan göstereyim o zaman. Durun ya. Üf, karakterim çarpıldı. Neyse arkadaşlar, Kitty'ye giriyoruz ve Kitty oynayalım. Chapter üç gelmiş. Chapter üç bana zor geliyor arkadaşlar, söyleyeyim size. Bu arada arkadaşlar dört gündür neden video çekmiyorum? Yani çünkü yani fırsat kalmıyor. Kaan'la dün pikniğe gitti. Bugün de gelmedi hala. Normalde gelmesi gerekiyordu ama ne gelmedi. Hemen girelim. La benim kulaklarım yok. <laughs> Arkadaşlar kulaksız. Kulaksız. Abi direkt yakalandım lan. Görmedim Kitty'yi. Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar ana. Arkadaşlar şu mister P'nin şey değil mi? Evet. Abi çalmışlar ya. Piggy'den çalmışlar arkadaşlar. Piggy'den çalmışlar. Piggy'den çalmışlar. Piggy'den, Piggy'den. Belli belli Piggy'den çalmışlar. Çünkü o mister P. Abi beni kurtaracak mısınız? Beni kurtaran şöyle yabancı var şu an. Help yazalım bakalım. Dur. Help me. Help. Help me yazdık. Arkadaşlar şu kadar küçük aradan bari çıkabilsek çok güzel olur. Bakın çıkamıyoruz. Kocaman yer. Çıkamıyoruz şu kocaman yerden. Tuhaf. Bir de buraya koymuş. Manyak kedi. Kedi manyaksın. Kedi. Kedi harbi manyaksın. Lan kedi. Thank you. Kaç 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 kaç.
Rıza abi. Kaç lan kaç. Rıza abi. Lan oğlum burada. Heh. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım bu arada. Ya suya... Aha su çekildi. Su çekildi. Dur, neden giremiyorum? Su çekildi. E, girmem lazım benim. Abi bir git kedi ya. Kedi bana hasta arkadaşlar. Abi kedi bana gerçekten hasta ya. Hasta gerçekten, kedi bana hasta. Kedinin benimle hastalığı var ama ne hastalığı var? Abi ne yapayım? <laughs> Kedi vuramıyor çocuk, hile mi ne? Neyse arkadaşlar başka servere girip gelebileyim, geleyim isterseniz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet şöyle. Kitty Chapter üç gelmiş. Bunu diyor şu an altta yazıyor. Ee, play diyelim. Ya yine aynısı ya. Abi yine aynısı, biliyorum biliyorum yine aynısı. Yo değil. Aynen buradaki su çekilmişti. Kedi uyudu bakalım bir şeyler. Şöyle girelim bir. Aç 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 aç. Abi zıpla. Abi şuraya çıkamıyorum. Dur dur dur. İçine giriyorum zannettim ya. Bu ne? Çakmak. Arkadaşlar ben chapter üçü bilmiyorum fazla, ondan dolayı. Yani nereye görem göre göremeyebilirim. Chapter üçü ben bilmiyorum da. Nereye götüreceğiz kanka? Götür götür götür, ben geliyorum. Bilmiyorum oyunu daha şu an. Aha çıktım ben. Abi çok kolaydı. Lan çok kolaydı oğlum. Ya çıkamıyorum mu ya? Çok kolay şey. Çıktım ya. Çıktım çıktım. Bebek. Herhalde buraya bir yere koyacağız, ekeceğiz onu. Ama nereye ekeceğiz? Çakmak nereye lan? Çakmak nereye? İşte çakmak bir... La la. La ben burada kaldım ya. Oğlum ben burada kaldım. Al işte. Abi ben buraya mal gibi niye giriyorum ya? Dur tahtalardan çıkılıyor mu bir bakalım bakalım. Dur şimdi. Çıkacağız çıkacağız çıkacağız. Allah çok güzel oldu vallahi. Heh tahta buradaymış. Oh be. Ben burada kaldım diye sanıyorum. Çıktık. Tamam. Dur. Kitty bunu yakalamış herhalde. Çünkü bak geri arkadaşlar. Geri gelmiş buraya bu. Ha bunu nereye koyacağız ya? Arkadaşlar kedi orada, kedi orada. Kedi. Arkadaşlar kedi beni gördü. Ve kedi beni mi gördü?
Arkadaşlar ne yapacağım? Kedi beni gördü. Arkadaşlarımı salmam lazım. Abi kedi ya bir git. Şimdi küfür edeceğim. Kedi bir git Allah rızası. Abi neyse bitti arkadaşlar ya. Öldük. Müzik değişmiş ha. Bir maç daha yapalım ve videomuzu bitirelim. Hı hı hı. Player olsun ya. Bot her yeri görebiliyor. Şu members olsun. Şu Aa ana hard ace ace yani kolay. Kolay oynayalım, sonra normal kolay oynayalım. Belki yine yarın şey çekebiliriz, kit çekebiliriz Kaan yarın gelirse. Çünkü Kaan bugün gelebilirse bir daha bunun devamı gelecek. Geç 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 biz mevzu. Ya oğlum burası mıydı ya, ben unutmuşum. Burayı sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel gelmiyor. Dur şimdi. Kedi geliyor, kedi geliyor, kedi geliyor. İsyan. İsyan. Oo, neyse arkadaşlar videomuzun devamı oynamayacağım. Şöyle girelim. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.